Şimdi çevrenize baktığınız zaman veya siz bu 3 metre kuralına uyguluyor musunuz veya uyuyor musunuz buna?
Şu an yok.
Evet, şu an yok ama hepsi gelecek kargoyla.
Pazar yerlerinde uyulması gereken kuralları zaman içerisinde tabii bu olay hasıl olalı beri periyodik olarak esnaflarımızı mesajlarla bilgilendiriyorduk. Bu bilgilendirme neticesinde de fiili olarak nitekim yani değişik günlerde pazartesi kurulan pazarlarda olsun, salı günleri kurulan pazarlarda olsun yerlerinde esnaflar arası mesafenin korunması, müşterinin geçiş alanlarının sosyal mesafeye uygun olarak geniş bırakılması yönünde artı esnafların maske ve eldiven kullanması konusunda devamlı bilgilendirdik ve gayet de olumlu sonuç aldık.
Tamamdır. Aynı zamanda şu an aktif çalışan personelin hastalığı konusunda.